Hadi o zaman bana oradan sar bir Astor.
Sardım. Geldi. Vallahi pe-, e, e, Mine Astor'da s-, biraz, yani nasıl söyleyeyim?
Astor da sarmış makarayı zaten de görüldüğü gibi teknikte.
Evet ya, şimdi çok hızlı geldi. Güzel şeyler söylemek istiyorum. Çünkü değerli bir şirket. E, Kap şampiyonu. Bugün işte sanırım, şimdi yana, yanlış konuşmayayım da I S O beş yüzde basamakları yükseliyor. Genel olarak baktığın zaman sorun yok. Bugün sosyal medyaya baktım, biraz patronu eleştiriliyor. Ben o tip konulara tabii girmeyeceğim, beni biliyorsun ama e, grafik aslında grafik biraz zayıf.
Hı hı.
Grafik biraz zayıf. Burada e, seksen üç ile yüz otuz beş çıkışının yetmiş sekiz nokta altı bölgesinde bir dip çalışması yapmış. Şimdi aynı bölgede buna benzeyen bir, bak şuradaki düşüş burada, buradaki tepki burada, akabinde yediği satış burada. Yani şuradaki dip çalışmasına benzer bir dip çalışması yapıyor. Şimdi burası, bu grafik bu anlamda senin için olumlu mu dersen, ya şöyle tekrar ediyorum bak, değer tarafından bakacaksanız Astor değerli olabilir. Ben temeline girmem. Ama bu grafik benim için şunu anlam ifade ediyor. seksen dokuz doksan bir önemli ya bu grafikte. Tamam mı? Yani seksen dokuz doksan bir önemli. Yani ne anlamda önemli? Zaten bir şey kazandırmıyor. Zaten baskıda diyenler için şöyle söyleyeyim. Hareketin seksen üç ve veya altına doğru devam etmesi için, hani satış baskısının devam etmesi ve veya yeniden yukarı dönebilmesi için doksan bir doksan beş seksen dokuz destek bölgesi yakın, farkındayım ama önemli. Şu turuncu çizgi. Bak daha önce bu bölgede, bu bölgede bir destekler yapmış. Bu anlamda Astor kısa vade doksan bir doksan beş seksen dokuz, biraz daha geniş resimde ise yetmiş üç, e, düzeltiyorum, seksen üç seksen bölgesi önemli bir destek bölgesi olacak. Yatırımcı şu soruyu sorabilir. Ya desteklerin üstünde duruyor da güzel kardeşim gitmiyor ki diyebilir. Evet, haklısınız. Astor'da bir getiri eğrisinin oluşabilmesi için, bir getiri eğrisinin oluşabilmesi için öncelikle yüz on iki, ardından da bir trend disiplininin oluşması için de yüz yirmi beşleri geçmesi lazım. Tamam. yüz on iki ara direnç, yüz yirmi beş ana direnç. seksen dokuz doksan bir ara destek, seksen üç ana destek şeklinde destek ve direnç analizi yapabiliriz. Astor'da yatırımcıları tatmin edecek, benim gibi trend sever bir yatırımcı veya trader için Astor yüz yirmi beş seviyesini geçmedikçe seksen üç yüz on iki darbant, seksen üç yüz yirmi beş geniş bant içinde bakın şuradaki gibi gösteriyorum. Git gel. Git gel Konya altı saat. yüz yirmi beş geçerse Astor yatırımcısı işte o zaman o okudukları kaplar ve temel taraftan bekledikleri ivmeyi o zaman yaşarlar. Astor yüz yirmi beşleri geçmedikçe trend yapmaz.